Evet efendim, şu anda Bayrampaşa Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenmiş olan kahvaltı ve sanatçı basın buluşmasında birlikteydik. Çok kıymetli Ormesa gazetesinin sahibi ve imtiyaz sahibi değerli sevgili Sefai abimizle birlikteyiz. Efendim, neler söyleyeceksiniz güne dair?
Bugün Ordu Dernekler Federasyonu'nun Ordu basını ve Ordulu sanatçılarla ilgili hem kahvaltısı ve toplantısı için bir araya geldik. Onlar görüşlerini açıkladılar. Kasım ayında Ordu günleri var Yenikapı'da. Onunla ilgili planlarını, yapacaklarını anlattılar ve bu konuda da sanatçılarımızın ve basın mensuplarımızın da görüşlerini aldılar. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk.
Güzel bir istişare toplantısıydı diyoruz ve size de katılımınız için teşekkür ediyoruz basın olarak. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz.